Bugün F C Mobile'de takım üç oyuncularına bakacağız ve paket açılımı yapacağım. Daha fazla bilgilendirme ve paket açılımı videoları için bu video sizlerden efsane beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. İlk olarak dün akşam E A'nin attığı tweetle başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir tweet attılar ve sadece dört tane oyuncunun bu şekilde hani ön izlemesini yaptılar ve burada görüyorsunuz doksan beş Müller var, Gerrard var, Vialli var ve Cole var. Bu şekilde dört tane ikon ve hero'lar bu şekilde geleceğini söylediler. Tabii ki yine her zaman olduğu gibi erkenden oyuna dosyalarını ekledikleri için sızmış da oldular ve gördüğünüz gibi bütün oyuncuların hepsine şimdi bakacağız. Zaten burada bu kısma baktığımızda üçte hani az önce gördüğümüz oyuncular Gerrard, Joe Cole ve Vialli. Bunda bir sorunumuz yok. Geldik buraya, yine aynı şekilde bu da tek bir oyuncu olduğu için Müller aynı şekilde az öncekinde de vardı. Bunların fotoğrafı halinde zaten görmüş olduk ve Müller de tabii ki geliyor. Şimdi geldik en önemli yere. Normal oyuncularımız kimler ve oyuncu kısmına geldiğimizde şöyle bir başlayalım. Madridista bu arada yine burada tasarımları bu o dosyalardan bulan kişi ve Adeyemi ile başlıyoruz. Görüyorsunuz Adeyemi, Aubameyang, Benzema geliyor, Bouanga geliyor, ardından Brent, David, Di Maria. Aşağıya geldiğimizde Szoboszlai'yi görüyoruz, Simon'u görüyoruz, Mendy, Lamela, Cancelo, Eze, Ederson ve en sonunda da Trapp'i görüyoruz. Yani gelecek oyuncularımız takım üç olarak gelecek oyuncularımız bu şekilde. Genel olarak düşündüğümüzde yani Benzema'nın en yüksek gen olma ihtimali sanki biraz yüksek gibi. Çünkü diğer oyuncularda yani gidip de doksan beş olabilecek potansiyeli bir oyuncu var mı? Yani bakalım Benzema belki doksan beş de yapmayabilir ama olması gereken tabii ki doksan beş iken bakalım yapacaklar mı? Yani baktığımızda daha yüksek gen olabilecek Cancelo, Ederson da aynı şekilde olabilecek oyuncular. Bakalım yani göreceğiz. Hedefinizde bir oyuncu var mı? Bunlar arasında sevdiğiniz, almayı kadroya düşündüğünüz, onları da yoruma yazabilirsiniz. Takım üç oyuncuları bunlar. Şimdi Justin hesabındayız. Burada görevleri almak istiyorum. Burada bekletmişim sizler için ve artık almanın zamanı geldi. Çünkü saatler kaldı ve buradan gelen neymiş? seksen iki gen. Buradan kaleciyi çıkardık ve bakalım şimdi seksen beş artıyı açıyoruz. Buradaki seksen beş artı bir Vidic falan verir mi? Vermedi galiba. Gidiyoruz. Fransa geliyor. Stoper geliyor ve buradan seksen yedi değil mi? Aynen, Zagado'yu çıkarıyoruz. Bu şekilde görevleri de almış olduk. Şimdi geldik Enes hesabındayız. Burada da görevlerle başlayacağız. Ardından paket açılımına geçeceğiz. üç yüz ellilikten neyle başlıyoruz? yetmiş beş ile çıkarıyoruz. Buradan beş yüzden de geliyor. beş yüzden de seksen bir gen Konate'yi çıkardık. Hemen geldik seksen beşimize ve seksen beş genden bu hesaba ne geliyor? Gidiyoruz ve bakalım S N T Columbus bu kimdi?
Evet, seksen sekiz yani daha önce çıkmıştı bu yan hesaplardan birine ve Cucho Hernandez'i buradan çıkarıyoruz. Şimdi etkinliğimize gelelim. Bu Enez hesabı ve bu Enez hesabından hiçbir şekilde puan harcamadık. Bakın görüyorsunuz. E, puanları çevirdiğimiz puanlar ve oynadığımız puanlar toplam üç bin dört yüz puan ve yani bakalım birkaç kere burada deneme yapmışız galiba. O var, başka bir şey yok ve görüyorsunuz bütün puan neredeyse duruyor yani ve bakalım ne olacak buradan şöyle altı ile, yani ödül altı, ödül onla başlıyoruz, altı değil ve ne çıkacak? Gidiyoruz. Portekiz geliyor. Sol kanat mı? Evet, Pedro ile başlıyoruz. Pedro'yu çıkardık ve hemen devam edelim şuradan. Bakalım ne olacak? Bir attık. elli cevherimizi alalım bu şekilde. Hemen geldik. Bir sonraki gelsin ve buradan dört atıyoruz. dörtte de Tapsoba varmış. Tapsoba'yı da alalım hemen. Buradan Tapsoba'mızı aldık. Bir sonraki gelsin. üç geldi. üçte de cevher mi vardı? Yok. Coins varmış. Hemen on bin coins'i aldık. Geldi. Diğeri bir geldi. Çok güzel. Erkenden bir seksen beşe başlıyoruz. Ve bu hesabın galiba mantıken ilk seksen beşi gidiyoruz. Ne geliyor? Portekiz sol kanat. Evet, iki tane Pedro ile başladık bu hesapta. Bakalım devamı ne olacak. Ve dördü attık direkt Zardes'e. Gayet güzel. Hemen Zardes'i de alıyoruz buradan. Bir sonrakine geçelim. Buradan altı geldi. Bayağı bir hızlı attı. Ve buradan iki tane gümüş oyuncu aldık. Sıradaki çok güzel. bire geldik. Bakalım buradaki ödül neymiş? on fiş geldi. Bir kere daha attıracak böyle bedavadan. Yine bir geldi bu sefer. Bir şey değişmedi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Geldik. Hemen elli cevheri aldık. Sıradaki neymiş? altıymış. Çok iyi. elli cevher. Çok hızlı gidiyoruz şu an bu arada. Ve bakalım bir sonraki üç verdi. iki verse daha iyi olabilirdi ama olsun. yüz cevheri aldık buradan. Sırada üç var ve Zardes'i alıyoruz yine, güzel. Zardes de hemen gelsin burada ve bir sonraki kaç geliyor? dört geliyor. Buradan da on bin coins'i alıyoruz ve sıradakine geçiyoruz. Buradan kaç attı? Bak burayı çok sevdi bu hesap. Harbiden ödül onun, yani bayağı bir burada full şu an üçüncüye mi açıyoruz? Bayağı bir iyi oldu. Şimdi yine bir attık buradan sonra. Hemen şöyle alalım elli cevheri. Bir sonrakine geçtik. Buradan iki attık ve hemen buradan oyuncularımızı alalım. Ardından geldik diğerine. Ve buradan bir altı attık. Çok güzel yere altı attık ve seksen beşimiz geliyor. Bakalım bu hesapta bu bölümde şimdi seksen beş üstünden kim geliyor? Sulo değil mi? Evet, olmadı. Buradan Lino'yu çıkardık. Hemen geçelim diğerine ve yine Zardes. Arka arkaya Zardes'leri alıyoruz. Ve buradan da Zardes geldi. Bakalım sıradaki neymiş? Buradan beş attık.
Ve galiba bunu ilk kez mi açıyoruz burada? Galiba, emin değilim. Ama seksen artıdan Havertz'i çıkardık. Sıradaki yine ödül on. Baya güzel. Yani sevdik vallahi ödül onu bu hesapta. Bayağı bir sevdik. Ve buradan bin iki yüz elli cevher daha geldi. Çok güzel oldu bence. Şimdi dört attık. Buradan bir iki yüz cevher geldi. Hemen cevherimizi aldık. Bakalım sıradaki beş. Yani şu an yani bu hesap harbiden çok güzel gidiyor. Ve buradaki seksen beşimizden kim geliyormuş? Fransa. Hadi. Stoper. Olmadı. Evet, Stuttgart buradan Zagadou'yu bu hesapta burada ilk kez çıkarıyoruz. Hemen devam ettik. Sıradaki gelsin. dört attık ve yine Zardes. Yani şu an bence güzel gidiyoruz. Yani tabii ki böyle doksan üstü falan göremedik ama çıkardığımız bu direkt özel bölümler olduğu için altı sarı onlar. Yani bayağı bir iyi bence. Şimdi yine gelir miyiz ödül ona? Yok artık. Yine ödül on. Bakalım şimdi ne gelecek buradan. Ve on fiş daha geldi. Çok iyi. Ödül ona sürekli geliyoruz. Şimdi bir dört attık. Buradan iki yüz cevher aldık. Hemen alalım. Ve sıradaki ödülümüze geçiyoruz. bir attık. Güzel. Tapsoba'yı da aldık bakın. Gayet iyi. Ardından ilerleyelim yine. Ve buradan kaç atacağız? beş attık. dört atamadık. dört atsak bir tane daha açabilirdik. Ama olsun. Geldik şimdi yine bir ilerlememizi yaptık. beş attık buradan. Güzel. yüz cevheri alıyoruz. Hemen aldık. Bir sonraki ödül de neymiş? Gidiyoruz. Bak. Vallahi bu hesapta bir şey var. Bu kadar olamaz ha. Gerçekten yine ödül on. Ve bu sefer e, Lineker mi geliyor? Evet. Lineker'i çıkarıyoruz. Gayet iyi. doksan bir yen. Lineker ilk kez çıkıyor. Çok güzel oldu. Vallahi müthiş oldu. Hemen bir sonraki ödülümüz dört geldi. Buradan iki yüz cevheri alalım. Ardından bir sonraki ödülümüz dörtmüş. on bin coins gelsin buradan. Ve geldik. Şimdi bir atar mıyız? Yok, altı attık. Bayağı iyi. Hemen ilerliyoruz. Buradan on bin coins. Ve sıradaki ödülümüz üçmüş. on bin. Buradan yine alıyoruz arka arkaya. Ve bakalım yine ödül on gelecek mi? Ve o bak bu sefer kaç turdan beri yapıyorduk ama hayret atladık bu sefer. Sistem değişti. Bakalım sırada ne var? Şimdi ödül beşteyiz. Ve bu arada altı kere de tamamlamışız görüyorsunuz. Bunu bir sekiz yaparız. İlk kez yolun başına da geldik şimdi. Evet haydi. Gelsin bir seksen beş artı. Bak bayağı oldu, seksen beş artı açamıyoruz. Şimdi bundan sonra bir atarsan çok güzel olur. Ve yüz cevher. Bakalım bir atacak mıyız? Yok, attırmadı. üç attı. seksen artı geliyor. Ve seksen artıdan ne geliyormuş? seksen iki gen hard geldi. Bir sonraki altı geldi. Buradan bir iki yüz cevher alıyoruz. Hemen alalım cevherimizi. Ve bakalım bundan sonra kaç geliyor? üç geldi. Burada da elli cevher alıyoruz. Bu da bu şekilde. Bundan sonra beş atıyoruz. Zardes'in bir gerisindeyiz. Ve buradan bir Jorginho geldi yetmiş beş artıdan. Gayet iyi. Şimdi bir attık ve yine Zardes alıyoruz. Güzel. Şimdi bundan sonra bir seksen beş açsak artık. Hadi. Bakalım ne olacak. Şöyle bir ilerleyeceğim. Yok. İlla açmayacak onu. Ve buradan bu şekilde bir daha şansımızı deneyelim. Şöyle bir basalım bir. üç geldi. Güzel bak. Yine ödül on geldi. Fark ettiyseniz. Buradan bir ödül onumuzu açalım. Ve kim geliyor? Slow değil mi? Aynen. Buradan da çıkarıyoruz. Artık şans iyice öyle bir şey oldu ki buradan bile çıkıyorlar artık. Şimdi Tapsoba'dayız. Hemen Tapsoba'yı da alalım. Ve buradan bakalım seksen beş gelir mi? Yok, gelmedi. Vermeyecek o seksen beşi belli. O zaman biz şimdi garantiden açalım. Şöyle gelelim. Ve bakalım bu garanti seksen beş bölümünden ne gelecek? Gidiyoruz. Evet, ne geliyor? Brezilya geliyor, Sula geliyor. Yani bunu verme bize. Haydi ikincisi geliyor. Buradan bakalım kim gelecek? dört tur ödülü geliyor. Gidiyoruz. Almanya geliyor. Ündav değil mi? Yok, bu da olmadı maalesef. Bu iki seksen beşten de bir şey çıkmadı. Evet, şu an için burası yeter. Şimdi gelin buradan ödüllerimizi alalım. Hemen Dudek'le beraber iki milyon coinsleri şuradan aldık. Hemen buraya da gelelim. Buradan da bir Mascherano'yla beş milyon coins alıyoruz bu şekilde. Önemli aşamaları aldık. Ardından bunu da alırız. Daha sonra puanlarımızı yine bitiririz. Çünkü daha üç hesapta bir ton puan var ve bitmiyorlar. Harbiden bitmiyorlar. Bakalım, umarım yani puanlar bitmeden bir kaliteli böyle doksan beş iken falan Mbappe olur, Blanc olur. Yani fark etmez. Yani bir şeyler çıksın. Yani Wirtz falan çıkmıştı hatırlarsınız ama yani ondan daha da iyileri lazım. Umarım çıkarız artık, nasıl olacak bekleyip göreceğiz. Bu puanları harcayarak göreceğiz. Evet, olaylar böyle. Takım üç geliyor. Onun dışında yani bir etkinlik falan, yan etkinlik yani vesaire bir şey şu an için maalesef gözükmüyor. Totu zaten bu hafta değil haftaya başlayacak. Onu da haberini vereyim, haberiniz olsun. Yani olaylar bu şekilde. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.